Barış Kılıç Nişantaşı'nda set sonrası görüntülere yansıdı.
Bizim hafta sonumuz yok maalesef. Daha yeni bitti iş. Bugün çok yorucu bir gündü ama güzel bir gün oldu.
Kızılcık Şerbeti son haftalarda zirvedeki yerini kimselere bırakmazken Barış Kılıç rakipsiz geçen haftaları tüm mütevazılığıyla yorumladı.
Yani rekabet her zaman var. Herkes güzel işler yapıyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Herkese başarılar diliyorum. Şu an mutluyuz. Keyifli bir şekilde çalışıyoruz. Paydos verdik. <laughs> Yorgunuz. Ekip de burada. Teşekkür ediyoruz.
Barış Kılıç dizilerini her hafta ilgiyle takip eden izleyicilerine de teşekkür etmeyi ihmal etmedi.
Vallahi hepsine çok teşekkür ediyoruz. Başından beri bizi e, hiç bırakmadılar. Şu anda çok iyi bir dönemdeyiz. İnşallah sezon sonuna kadar da bu tempoyla devam edip onlara layık olmaya çalışacağız. Herkese e, iyi seyirler diliyorum.
Hadise siyah ışıltılı kıyafetiyle verdiği pozlar ve göğüs estetiği olduğu iddialarıyla sosyal medyayı kaynatırken dakikalar sonra bir eğlence mekanı çıkışı magazin hattı kameralarına yansıdı.
Havali olarak kim eşlik etti size sorsaydık Hadise Hanım. Çok kısa iki kelime alsaydık. Bayağıdır görmüyoruz. İçerisi eğlenceli miydi? Neler yaşandı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Soruları cevapsız bırakan ünlü şarkıcı milyonluk yeni aracıyla dikkatleri çekti.
She's so expensive, okay. She's so expensive, okay.
Teknik direktörlük kariyerine Eyüpspor'la başlayan Arda Turan başarılarıyla dillerde. Taraftarlarının şampiyonluk nidaları bile atmaya başladığı hatırlatıldı.
Daha çok erken ama çok çocuklar çok iyi çalışıyorlar sağ olsunlar. Takım halinde, kulüp halinde. Başkanımızla beraber çok iyi bir yönetimimiz var. Yani bir futbol kulübü olma yolunda ilerliyoruz tesisleşerek. İnşallah yakında stadımızda yaparsak.
Arda Turan'ın bu başarıları elde etmek için yedi yirmi dört çalıştığı, hatta tesiste uyuyup kaldığı aldığımız duyumlar arasında.
Uzun uzun çalışıyoruz tabii. Ya bu iş böyle bir şey. Ne kadar çalışırsanız o kadar karşılığını alıyorsunuz ama sonuç olarak her şey oyuncularıma bağlı. Onlar muhteşem performans sergiliyorlar sağ olsunlar. Beraber bir uyum içindeyiz. Önemli olan sonunu böyle getirmek.
Türk futbol camiasının dolandırıldığı aralarında Arda Turan'la birlikte Fatih Terim, Emre Belözoğlu, Fernando Muslera gibi isimlerin olduğu yirmi beş milyon dolarlık Seçil Erzan davası geçtiğimiz gün görüldü. Hazırlanan iddianamede şüpheli banka müdürü için nitelikli dolandırıcılık ve özel belgede sahtecilik suçundan altmış altı yıldan iki yüz on altı yıla kadar hapis cezasına çarptırılması talep edildi.
O işlerde çok hem zihnimi, kalbimi yoruyorum. Hayırlısı her şey. Bakalım nasıl.
Dolandırıcılık operasyonunda Arda Turan yedi buçuk milyon dolarlık kaybıyla adından söz ettirirken sorular karşısında yorumsuz kaldı.
Ben e, herhangi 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 bir yere, yani onlar ifadelerle alakalı herhangi bir şekilde hiçbir yerde bir şey konuşmuyorum ben aslan kardeşim. Sen beni tanırsın. Konuşursam zaten direkt nesin? Tek söyleyeceğim şey, her şeyle ilgili hayırlısı.
İstanbul gecelerinde şaşırtıcı bir buluşmaya tanıklık ettiğimiz anlardayız.
Gülsen Hanım şöyle bir alalım. Görüntüledik artık.
Araba karşıda abi.
Oğlum mikrofonu uzatsanıza. Ne bakıyorsunuz?
Biri Ece Ronay'ın eski eşi Mehmet Bilir, bir diğeri Ece Ronay'ın kendisini taciz iddiasıyla mahkemelik olduğu Mehmet Ali Erbil'in eski sevgilisi Gülseren Ceylan.
Hayırlı olsun diyelim yeni ilişki.
Yo yo hayır, öyle bir şey yok. Kesinlikle yok.
Buluşma nedeninizi öğrenelim o zaman. Yanlış da anlaşılmalar da olmasın.
Tamam, kendisi anlatsın. Normal bir...
Gülseren Hanım, size soralım o zaman. Mehmet Bey diyor ki kendisi anlatsın dedi ama.
Zaten arkadaşım bir iş için konuşmak için buluştu.
Evet.
O anlardaysa küçük bir trafik kazası yaşanırken kaza yapan araç da Mehmet Bilir'e aitti.
Ops.
Dedi kaza oldu.
Evet.
Al işte.
Kazayı bile o anlarda umursamayan ikili haklarında çıkacak aşk haberlerinin önüne geçmek için çaba içindeydi.
Ya öyle bir şey yok ya, öyle bir şey.
Basit bir görüşmeydi, normal, konuyu bir yerlere çekmenize gerek yok.
Aynen, zaten ortak arkadaşlarımız var.
Tatlı bir görüşmeydi, bir yemek yedik, bir şey yok. Evimize geçiyoruz, evine bırakacağım, ben de evime gidiyorum.
Aralarında bir aşk yoksa ikilinin buluşma sebebi de merak edildi.
Araba da sizinmiş galiba.
Evet.
Sorun yok, problem değil.
<laughs> İkiniz de yan yana görünce acaba masada neler konuşuldu diye de soralım.
Geçmiş olsun diye.
Yo, normal tamamen.
Eski ilişkiler konuşuldu mu?
Yo yo asla. Normal bir oturduk, yemek yedik, e, sohbet ettik. Şimdi dağılıyoruz. Bir, öyle bir konuşmamız da olmadı hiçbir şekilde.
Çok da yakıştırmalar da olacak biliyorsunuz.
Yo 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 teşekkür ederiz.
Özellikle ee, bir atıfta mı bulunuyorsunuz diye.
Geçelim biz. Teşekkür ederim.
Gülseren Ceylan ve Mehmet Bilir tüm iddiaları inkar ederek hasarlı araçlarıyla ayrıldı.
Gizli saklı buluşmalar ama şimdi saklamalıyız.
Bir anda olay yerinden uzaklaşan Mehmet Bilir'in ardından çarptıkları aracın şoförü arkalarından baka kaldı.
Geçmiş olsun.
Evet.
E, çarptı ve kaçtı.
Kaçmadı ya, kaçmaz o.
Orada mı?
Evet.
Numaralaştınız mı peki?
Yok ya, şimdi rapor tutacağız.
Orhan Gencebay Etiler buluşmasında hayranlarını sevindirecek bir değil iki müjde birden verdi.
Beş eserden oluşan bir çalışma yaptık. Onu albüm olarak yapmadık da. Ama önümüzdeki zamanlarda on eserden oluşan yeni bir e, albüm hazırlanıyorum, çalışıyorum.
Müzik sektörüyle ilgili değerlendirmelerde bulunan Gencebay telif haklarına dikkat çekti.
Türkiye'de müzik sektörü şu anda son derece iyi değil. Düzelmesi lazım. Düzelmesi için yasanın değişmesi lazım. Telif haklarının anlaşılması lazım. Camiayı kurtaracak olan telif haklarını almaktır. Telif haklarını bilmektir. Eğer bu olmazsa kesinlikle hep zarardayız.
Selma Ergenç yemek için çıktığı gecede izleyiciyle buluşmaya hazırlandığını duyurdu.
Umarım güzel bir şey olacak ama henüz detay veremiyorum onunla ilgili. Ana akım muhtemelen. Daha fazla detay vermeyeyim şu anda. Vermemem gerekiyor zaten, biliyorsunuz.
Kameralarımız müzik ziyafeti yaşanan Kıbrıs'ta. Yaklaşık bin davetliye şarkılar söyleyen Şevval Sam'ı sahnede bekleyen bir sürpriz vardı.
İyi ki doğdun.
Sahneye gelen sürpriz pasta karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen ünlü şarkıcı ellinci yaş dileklerine de sevenlerini ortak etti.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun. Yarı yüzü doldurdu. Ee, önümüzdeki dediğim gibi altı yüz elliyi inşallah çok iyi geçireceğiz. Hiç beklemediğim bir şeydi. En kötü günümüzün böyle olduğu, yani bu kadar çok eğlendiğimiz, mutlu olduğumuz şekilde geçsin.
Taş batmasın ayağına, acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun.
Attığı her adım ve giydiği her kıyafetle konuşulan Gülşen, yavru vatanda da sahnelerin en cüretkar namını korudu.
Zaten benden sonrası tufan, kime olacaksın cüretkar?
Pembe saçları, derin sırt dekoltesi ve cesur yırtmaçlı pullu payetli elbisesiyle hem gözlere hem kulaklara hitap etti.
Korkaksın hiç bulaşma. Gerçek aşklar
Dişi Müslüm Gürses lakabıyla nam salan Derya Bedavacı da Kıbrıs'ta.
Kim yakıştırdıysa hepsine çok minnettarım.
Evet.
Rahmetli çok değerli bir isimdi Türk müziği, Türk arabesk müziği adına.
Evet.
Biz de arabeskçiyiz, ona benzetilmekten daha güzel bir şey olamaz tabii ki. Dişi Müslüm, umarım o kimliği doğru taşırım hayatım boyunca.
Geçtiğimiz günlerde İzmit'te sahne aldığı eğlence mekanına silahlı saldırı düzenlenmiş, sevenlerinin yüreği ağzına gelmişti.
Ama bilemiyorum.
Biz sabah ailemin mesajlarıyla uyandık. Onlar çok korkmuşlar tabii. Biz onu atlattıktan sonra evimize gidip uyuduk.
Evet.
Öyle çok bizim içinde bulunduğumuz bir durum değildi. Uzakta oldu ama tabii oradaki bir sürü insanı korkuttu. Oraya tabii haftalarca, aylarca konsere gelip eğlenmek için bekleyen insanlar var. Orada iki üç tane densizin yaptığı saçma hareketler.
Efendim siz
Neyse ki o anlarda Derya Bedavacı da yaşananlardan bir haberdi.
Ben sahnedeydim tabii tabii.
Silahlı.
Ben hiç fark etmedim bile.
Evet.
Sonra orkestradan ve ekipten arkadaşlar ikaz edince ne olduğunu içeride anladım, kuliste anlattım.
Kimliği belirsiz iki kişi tarafından yapılan saldırıda şans eseri kimse yaralanmazken yaşananları ünlü şarkıcı anlattı.
Eğlenirken e, aşırılık yapan bir kaç grup, evet.
Grup vardı.
Onları dışarıya alıyorlar. Onlar da işte.
Evet. Sahnenizi yarım mı bıraktınız yoksa devam edebildiniz mi?
Yani aslında sonlara yaklaşmıştık. Yani artık finale doğru yaklaşmıştık ama mecburen tabii tekrar çıkılmadı.
Modunuz da düştü.
Tabii mod, mod değil, insanlar da korkup tabii o mod ka- kaçınca da tabii.
Yani bir sanatçı olarak. Evet, evet. Salon boşaldı.
Yani yazık ya, yapmasınlar böyle şeyler.
Geçmiş olsun dilekleri iletilen ünlü şarkıcı arabesk şarkılarıyla Kıbrıslılara unutamayacakları bir gece yaşattı.